Selamun aleyküm.
Sayın Başkanım aleykümselam. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Allah razı olsun. Sayın Valim.
Sayın Başkanımıza arz ediyoruz. Efendim şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum değerli valim. Hoş bulduk. Ben de ülkemizin en güzel beldelerinden, illerinden, farklı alanlarda hep e, öncü olan Kocaeli'de bulunmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Kocaeli'de e, bugün ve yarın önemli programlarımız olacak. Din görevlilerimizle buluşmamız olacak. Özellikle Kurban Bayramı öncesi, e, hac öncesi Kocaeli'deki Diyanet hizmetlerinin, yaz Kur'an kursları öncesi, e, yine Kur'an kursu hizmetlerinin daha nitelikli, daha kaliteli olması için neler yapmalıyız? Din görevlilerimizle bir istişare toplantımız olacak. E, netice itibariyle il buluşmalarımızda, e, sivil toplum kuruluşlarımızla e, da buluşuyoruz. İnşallah yarın e, akşam üzeri yine sivil toplum kuruluşlarımızla e, Kocaeli'de buluşacağız. E, bizden ne bekliyorlar? Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan sivil toplum kuruluşları daha nitelikli nasıl hizmetler bekliyorlar? Onlar neler yapıyorlar? Birlikte e, müzakere edeceğiz konularımızı. Diyanet hizmetlerini de çok nitelikli yapmak gerekiyor. Elhamdülillah e, müftümüzün rehberliğinde bütün e, bin üç yüz civarında e, camimizde ve Kur'an kurslarımızda hocalarımız gayret ediyorlar. Milletimizin manevi dünyasına, dini hayatına katkı sağlıyorlar. Bizim tabii e, en çok önem verdiğimiz konulardan birisi eğitimdir. Eğitim kaliteli olursa e, hizmetler de kaliteli olur. Dolayısıyla dört altı yaştan başlayarak ihtiyaç odaklı Kur'an kurslarımız başlığı altında, hafızlık Kur'an kurslarımız, hizmetçi eğitimlerimiz, her açıdan şehirlerimizin e, bu faaliyetlerini takip ediyoruz. Kocaeli'de de hamdolsun çok güzel çalışmalar oluyor.
Evet efendim.